Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın iki bin on sekiz iki bin yirmi iki hizmet döneminin son meclis toplantısı Meclis Başkanı Ahmet Yaşar başkanlığında yapıl-, yapıldı.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılı hizmet döneminin son meclis toplantısı Ahmet Yaşar başkanlığında gerçekleştirildi. Ahmet Yaşar, Asilan Arslan başkanlığında göreve geldikleri süre zarfında yaşanan deprem ve pandemiye rağmen odayı öne çıkararak iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılı hizmet dönemini ETSO olarak tarihe yazılacak bir başarı hikayesiyle geride bıraktıklarını söyledi.
Deprem felaketi ve ardından tüm dünyayı saran Covid on dokuz pandemi süreci yaşamın her alanına etki etmiş ve ekonominin tüm dengelerini bozmuştur. Dünya tedarik zinciri ve üretim süreçlerini etkileyen bu pandemi tüm dünyada ciddi manada ekonomik krizlerin de başlangıcı olmuştur. İşte böylesine çok zor bir süreçte toplumun tüm kesimlerinin her zaman büyük beklenti içerisinde olduğu odamızı öne çıkarmış ve büyük sorumluluklarla yüz yüze bırakmıştır. Siz değerli meclis üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, meslek komitelerimiz, oda profesyonellerimiz, iç ve dış paydaşlarımızla iki bin on sekiz iki bin yirmi iki hizmet dönemini Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarihine yazılacak bir başarı hikayesiyle geride bırakmış bulunmaktayız.
Başkan Yaşar, iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılı döneminde hayata geçirdikleri çalışmaların iyi uygulamalar raporunda yer aldığını ve hizmetleri kırk iki başlık altında topladıklarını kaydetti.
Bugün burada elimde tutmuş olduğum iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılı Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası iyi uygulamalar raporumuz kırk iki başlık altında iki yüz elli ayrı hizmet kalemini detaylarıyla içerisinde barındırmaktadır. Deprem ve pandemi sürecinde odanın aldığı aksiyonlar, hayatın normalleşmesi ve iş dünyasının sürdürülebilirliğini temin etme adına vermiş olduğu her bir mücadelede bu yayınla kayıt altına alınmıştır.
Başkan Yaşar, yapılacak ETSO seçimlerinin de hayırlı olmasını diledi.
Yoğun bir şekilde çalışan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Seçimlerin odamızın şanlı tarihine yakışır bir şekilde hizmet ve bayrak yarışı şeklinde centilmenlik içerisinde geçeceğinden hiçbir şüphemiz yoktur. Aday listelerinde olan yirmi, yaklaşık yirmi beş arkadaşımız ve var ve bu yirmi beş arkadaşımızın her birine tek tek kefiliz ve her birinin de emrindeyiz.
Biz bu hizmeti, bu koltukları şahsi menfaatlerimiz için, şahsi egolarımız için seçmedik, bu mücadeleyi etmedik. Hizmetten önce saygınlığını koruyabilecek insanların bu koltuklarda oturması, bu odayı ve bu şehri temsil etmesi bizim en büyük mutluluğumuz olacaktır.